Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yaş problemlerini işleyeceğiz. İki derse ayırdım arkadaşlar. Sizi sıkmadan yeterince de soru çözerek abartmaya da gerek yok. Yaş problemlerini hep beraber işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şimdi yaş problemlerini çözerken tablo yapmak gerekecek. Tablo yaparak kağıtlarımız yine kaydı. Tablo yaparak arkadaşlar çok kolay çözebileceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi bir babanın yaşı 42, 3 çocuğunun yaşlar toplamı 18'dir. Baba ve 3 çocuğu. Babamız 42, 3 çocuğun yaşlar toplamı da 18'dir. Şimdi kaç yıl sonra diyor, bilmiyorum ki. X yıl sonra babam x yaş büyür, 42 artı x olur. Arkadaşlar 3 çocuk olduğumuz için biz bu 3x büyür, 18 artı 3x olur. Ne demiş? Kaç yıl sonra babanın yaş çocukları yaşlar toplamına eşit olur. Denklem çözümü 18 at bu tarafa 24 eşittir. X at bu tarafa 2x. Buradan da 12 eşittir x çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi sevgili gençler devam ediyoruz. Bir babanın yaşı 4 çocuğun yaşlar toplamının 12 eksiğidir. Şimdi baba diyeceğiz. 4 tane çocuk diyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Ve bunun devamında ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bir babanın yaşı 4 çocuğun yaşlar toplamının, evet toplamının ondan sonra 12 eksiğidir arkadaşlar. Kaç yıl önce çocukların yaşlar toplamı? Şimdi arkadaşlar kaç yıl önce diyor, bilmiyoruz. Kaç yıl önce dediği için eksi a, eksi 4a. Evet. Çocukların yaşlar toplamı babanın yaşına eşitti diyor arkadaşlar. O zaman x eksi 12 eksi a yıl önce, ama çocuklar a yıl önce arkadaşlar 4a küçük olacağı için x eksi 4a olur ve bunlar birbirine eşit olacakmış. Eksi 12 eksi a eşittir eksi 4a'dan arkadaşlar. Bunu bu tarafa atarsanız 3a eşittir 12'den a eşittir. Demek ki 4 yıl önce bunlar eşit oluyormuş. Şimdi arkadaşlar Nisa 3x eksi 7 yazalım. Nisa 3x eksi 7. Berfin arkadaşlar x artı 4 yaşındadır diyor. Berfin 3x eksi 5'e geldiği zaman arkadaşlar Berfin'in 3x eksi 5 olması için buna 2x bir de eksi 9 eklememiz gerekir. Demek ki aynı miktarda yılda Nisa büyüyecek veya küçülecek artık neyse eklerseniz 5x eksi 16 olur. O zaman Nisa'nın yaşı kaç olurmuş? 5x eksi 16 artış yıllarının eşit olduğunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bir baba ile kızlarının yaşlar toplamı 63'tür. 3 yıl sonra babanın yaşı iki kızın yaşlar toplamının 2 katı olacaktır demiş.
O halde işte büyük kızının bugünkü yaşı en az kaçtır? Şu kalemi değişeyim ilk önce arkadaşlar. Evet. Yeşil alalım. Yeşil güzel yazıyordu. Bir baba ve iki kız arkadaşlar. Şimdi biz buna x dersek babamız da 63 eksi x olur arkadaşlar. 3 yıl sonra. 3 yıl sonra baba 3 büyür. 3 yıl sonra kızlar 2 tane oldukları için 6 büyürler arkadaşlar. Bu 66 eksi x, bu da x artı 6 olur. 3 yıl sonra babanın yaşı iki kızının yaşlar toplamının 2 katı kimin? İki kızının 2 katı. Kızların başına 2 olacakmış. 66 eksi x eşittir 2x artı 12. 3x eşittir arkadaşlar 66, 56, 54. 3'e bölerseniz 18 eşittir x. Arkadaşlar kızların yaşlar toplamı ne diyormuş? O halde büyük kızının bugünkü yaşı büyük kız dediği için arkadaşlar en az kaçtır demiş. O zaman küçüğüne 8 derseniz büyüğü de 10 yapar. Çünkü büyük kız dediğine göre demek ki bir tanesi büyükmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam edelim. Kağıdımıza çizdik. Arkadaşlar şimdi diyor ki 4 yıl önce bir annenin yaşı kızının 5 katıydı. Anne, kız. Bakın 4 yıl önce. Şimdi 4 yıl önceden ilk önce bugüne gelinir arkadaşlar. Bugün. Şimdi okuyorum. 5 katı 4 yıl sonra demiş. Şimdi 4 yıl önceden ilk önce bugüne geleceksin. Sonra da 4 yıl sonraya gideceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi annenin yaşı kızının yaşının 5 katıydı diyor arkadaşlar. Tamam mı? 4 yıl önce. Şimdi ben buna 4 ekletsem arkadaşlar kızımıza da 4 eklerim. Anne 5x artı 4 olur. Kız da x artı 4 olur. 4 yıl sonra dediği için bir 4 daha eklemeniz gerekecek. Tamam mı arkadaşlar? 5x artı 8, buna da bir 4 daha eklemeniz gerekecek. X artı 8 arkadaşlar. Annenin yaşı kızının yaşının 3 katı ise o zaman 5x artı 8 eşittir 3x artı 24. 2x eşittir 16'dan arkadaşlar x eşittir kaç çıkar? 8 çıkar. O zaman annenin bugünkü yaşı. Anne bugün kaçtır? 5x artı 4'tür. 8'i patlatırsanız 5 kere 8'in 40 artı 4'ten annemiz 44 yaşında olur sevgili arkadaşlar. Bu sorumuza geçtik. Ahmet'in yaşı Ayşe'nin yaşının 2 katıdır. Şimdi Ahmet ve Ayşe.
2 yıl sonra demiş. Şimdi Ahmet'in yaşı Ayşe'nin yaşının 2 katıdır diyor. 2 yıl sonra bunların her ikisi de 2 büyürler. 2x artı 2 olur Ahmet, x artı 2 olur Ayşe. 2 yıl sonra Ahmet'in yaşı Ayşe'nin yaşından 4 fazla olacağına göre demiş. Şimdi o zaman bu denklemi çözelim. 2x artı 2 eşittir 4. İşte şöyle diyelim, x artı 6'dan. O zaman bunu bu tarafa atarsanız x eşittir 4 çıkar. Şimdi o zaman Ahmet 8, Ayşe 4 yaşındaysa diyor ki Ayşe doğduğunda Ahmet kaç yaşındadır? Çıkartırsanız Ayşe doğduğunda Ahmet kaç yaşındadır demek arkadaşlar. Yaşlar farkı demektir, bilginiz olsun. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 4, kızının yaşının 6 katıdır demiş arkadaşlar. Şimdi babamız, kızımız ve oğlumuz. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katı, kızının yaşında 6 kattır demiş arkadaşlar. Hem 4'ün hem 6'nın katı olan sayı 12. Yani babaya 12x dersek oğlun yaşının 4 katı mı? Oğlan 3x. Kızın da 6 katıysa kız da arkadaşlar 2x'miş. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 yıl önce babanın yaşı. Şimdi 3 yıl önce arkadaşlar, 3 yıl önce herkes 3 yaş küçük olacak. Baba 12x eksi 3, kız 2x eksi 3, oğlan da 3x eksi 3 olacak arkadaşlar. Herkes 3 yaş küçük. Babanın yaşı bu iki çocuğun yaşlar toplamının, bunların toplamı ne yapar? 5x eksi 6. Şimdi babanın yaşı diyor. Bu ikisinin bak bu iki çocuğun yaşlar toplamının arkadaşlar 3 katından 3 fazla olacakmış diyor. Tamam mı gençler? Devam edelim o halde arkadaşlar. Buradan ben bunu dağıtırım. 12x eksi 3 eşittir 15x eksi 18 artı 3 eksi 15 yapar. Bunu bu tarafa atarsanız, bunu da bu tarafa atarsanız arkadaşlar 12 eşittir 3x'ten bölerseniz 4 eşittir x çıkar. Babanın bugünkü yaşı kaçtır? Baba kaçtı bugün? 12x'ti. X yerine 4 yazarsanız 48 oldu. Aşikar olur arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu da kağıtlarda bir kolay çıkabilse, şöyle 2 saat beni uğraştırmasa ne güzel olacak değil mi? Sümeyye 1995 yılındaki yaşı doğduğu yılın rakamları toplamına eşittir. Arkadaşlar yaşımızı nasıl bulunuz? Bu doğduğumuz, yani bugünden işte doğduğumuz yılı çıkartırız veya hangi yılki yaşımız istiyorsa o yıldan doğduğum yılı çıkartırım. Bu sene hangi veya şöyle diyelim, Sümeyye ne zaman doğmuş arkadaşlar bilmiyoruz. Ama Sümeyye'nin doğduğu tarih de hoş yani 1800 değildir yani. Sümeyye o zaman, Sümeyye şöyle yazalım isterseniz. 1900 XY'de doğsun.
1995 yılındaki yaşı, yani 1995 eksi 1900 XY neye eşitmiş? Doğduğu yılın rakamlar toplamına eşitmiş. Ya. Sümeyye'nin 2004 yılındaki yaşı kaç olacaktır demiş arkadaşlar. Şimdi 1995'ten 1900 XY çıkartırsanız aslında burada 95 eksi XY kalır. Tamam mı? Bu da 10 artı X artı Y'dir. Sevgili arkadaşlar bunu biz iki basamaklı olarak bildiğimiz için 10x artı y diye çözümlenirse bu 95 eksi 10x eksi y eşittir 10 artı x artı y olur. X'leri y'leri bir tarafa, sayıyı da buraya alırsak 85 eşittir 11x artı 2y olur. Arkadaşlar bunu en büyük seçin. 8 yaparsanız 85'i geçer. 7 yaparsan 77. O zaman x de kaç olur? 77. 8 olması için y'nin de 4 olması gerekir arkadaşlar. Gördünüz mü? O zaman Sümeyye ne zaman doğmuş? 1974'te doğmuş arkadaşlar. 2004'ten 1974'ü çıkartırsanız arkadaşlar Sümeyye'nin bu tarihte 30 yaşında olduğunu bulmuş olursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Geldik diğer sorumuza. 5 kişilik bir grubun yaş ortalaması 24'tür. Arkadaşlar 24 ile 5'i çarparsanız bunların toplamını bulursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi 5 kişinin toplamı 120 miymiş? 6 yıl sonra, şimdi bak 6 yıl sonra 6 yılla 5'i çarparsanız 30 daha eklendiği için bunlar yaşlar toplamı 150 olur. Diyor ki 6 yıl sonra bunlar 150 olacak ya diyor. Gruba 18 yaşında bir kişi daha eklenirse bunlar 6 kişi olmazlar mı sevgili arkadaşlar? O halde bu yaş ortalamasını soruyor. Yani 168 bölü arkadaşlar 6'yı soruyor. Ben ne bileyim 168'i 6'ya kafamdan bölemem ben arkadaşlar. 48, 8 kere 6'nın 48, 0. O zaman yaş ortalamaları neymiş? 28. 6 yıl sonraya dikkat. Bir kişi değil bunlar. 5 kişi oldukları için 6 çarpı 5 toplamları 30 büyüyecek sevgili gençler. Haberiniz olsun. Geldik son sorumuza sevgili arkadaşlar. Son sorumuzda yine kağıdımız kaydı yerinden, ne güzel. Müthiş. Şimdi arkadaşlar yaşları birbirinden farklı tam sayılar olan 4 kişinin yaşlarının ortalaması 37'dir. Yani 37 ile 4'ü çarparsanız 28, elde var 2, 12, 14. Bu nedir? Yaşlananların toplamları arkadaşlar. Bunlardan en yaşlısı 41 yaşındaysa <laughs> en genci en az kaç yaşındadır? Arkadaşlar şimdi en yaşlısı 41'miş, tamam mı? 41. Bu en yaşlısı.
Şimdi birbirinden farklı demiş arkadaşlar. En genci ötekine 40 vereceksiniz. Ötekine de 39 vereceksiniz. 4 kişi dememiş miydi arkadaşlar? Toplayın bunları. 0, ondan sonra 5, 9, 12. 120 mi arkadaşlar? 148'den 120'yi çıkartırsanız en genci en az 28 yaşında olur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, ilk dersimiz burada sona eriyor arkadaşlar. İkinci dersimizde biraz daha değişik, biraz daha güzel sorular çözeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bu derse iyi çalışın. Diğer videomuzu izleyin. Görüşmek üzere.